Sevgili vatandaşlarım, kıymetli hemşerilerim. Malumunuz dünya ile beraber kötü bir süreci beraber yaşıyoruz. İnşallah bu bayram bu virüs belasından kurtulma vesilemiz olacaktır. El birliğiyle, gönül seferbirliğiyle virüs belasından kurtulmak için bayramın faziletlerinden yararlanmak istiyoruz. Dünyada virüs belasından en fazla etkilenenler biz Türk milleti olmuştur. Nedir? Geleneklerimiz, göreneklerimiz vardır. Yani ellerini öpmeyi istediğimiz büyüklerimiz, efendim, ve kucağımıza almak istediğimiz yavrularımız. Maalesef bu virüs belası bunlardan bizi mahrum etmiştir. Bir an önce hasretlerimize kavuşmak arzusuyla, bir an önce sevdiklerimizle buluşmak niyetiyle bu bayramın vesile olmasını istiyoruz. Bu manada tüm dünya Müslümanlarının ve Türk milletinin ve aziz hemşirilerimin bayramını kutluyor. Onlara sağlık, sıhhat diliyorum. Her şeyin gönlünüzce olmasını arzu ediyorum. Saygı ve muhabbetlerimle.